İşte Benim Stilim'de eleme heyecanı başlıyor. Kankamız evleniyor. Hazır mısınız? Alkışlarınızla Mustafa Topaloğlu karşınızda. Uzayla bağlantı devam mı?
Burada olacağımı mı söylediniz? Niye haber verdiniz? Ben geleceğimi söylemedim. Uzay rengi o elbisen, ayakkabılar da ona bağlı, çok birbirine bağlı. Sen nereye bağlısın? Ah Ceyda. Bir bilsen, iki bilsen, üç bilsen, dört bilsen, bir bilmezsen. Neyi bilmek istemezsin?
UFO'nun kapağı gibi üst kısmı değil mi? Ne düşünüyorsunuz siz?
Seni yukarıya alabilirler. Dikkat et.
Ha bak.
İşte Benim Stilim sezon finaliyle yarın TV8'de.